Değerli izleyenler yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam daha önceki bir programda e, anlatmıştınız. Birkaç programda anlattınız da daha yakınlarda anlattığınız için e, o konuyla ilgili olarak bir soru yöneltmek istiyorum bugün. E, İmam-ı Azam Hazretleri kendisine işte bir e, gariban kimlik kimsesi olmayan bir kadıncağız bir şey satmaya geliyor. İmam-ı Azam Hazretleri de zengin bir tüccar. Ona işte kadıncağız atıyorum 50 dinar e, dediyse bile değerinden daha aşağı olduğu için pazarlık yaparak bunu yükseltmiş fiyatını ve 300 dinar mesela e, buraya kadar çıkartmış. Şimdi o İmam-ı Azam Hazretleri canım o öyle yapar şimdi bize para çok lazım biz e, mümkün olduğu kadar 50 de istese 25'e düşürtmek için uğraşırız gerçi de. Öyle diyenler olabilir. Yani baktık ki satıcı hakikaten ona muhtaç veya kıt kanaat geçiniyor. E, ihtiyacı var. Böyle insanlara alışverişte alıcının yardımcı olması gerekir mi? Yardım etmek iyi midir? Yardım etmeli. Çünkü kitaplarda bir ifade geçiyor. İmam-ı Gazali Hazretleri Kimya-i anlatıyor bunu. Fakirlerin malını fazla parayla almalı. Hmm. Onları sevindirmelidir. Ayrıca mesela dul kadınların eğirdiği ipliğine, şimdi ev işi yapıyor mesela temizlik yapıyor, eğirdiği ipliğine, çocukların sattığı meyvelere çok para vermelidir. Bu Seyyid Abdülhakim Arbaz Hazretleri'nin vardı, eski Kadıköy müftüsü. Ee, Ahmet Bey Efendi, rahmetullahi aleyh. Onun talebeleri anlatıyor. Onu talebeler anlatıyor. Ee, mesela beraberce giderken, beraberce giderken mesela simitçi görüyor, çocuk simit satıyor. Hemen yaklaşılmış, evladım bir simit ver dermiş, parasını verir. onu sana simidi çocuğa verirmiş. Al bunu ye diye. Ve sonra o talebelerine anlatılmış. Bu çocuk evin nafakasını temin için o simitten 3-5 kuruş para kazanacak, nafaka götürecek. Onun için orada çıtır çıtır simitler var, dişin netini soruyor, yemiyor buyuruyorlar. Yerseniz aynı şekilde kar kalmayacak. Böyle sevindirirmiş Ahmet Bey Efendi rahmetullahi aleyh. Simiti alır, parasını verir, sonra çocuğa dermiş ki, yarın bunu sana hediye ettim, sen ye. Sen ye. Çocuk da çok sevinirmiş yani. Bakıp duruyor ama yiyemiyor. E çünkü eve 3-5 kuruş götürecek. 3-5 kuruş götürecek. Onca kitaplarda buyuruyor ki, fakirlerin malını da daha fazla almalı. Onları sevindirmeli. E kadın el işi yapmış. El işi yapmış. Piyasadaki fiyatını da bilmiyor. E ortada orada çocuk torunlar var onlara bakacak ne yapacak falan. Ya onlar aynı şekilde bu efendim ben aldım. Hayır. Sen hediye ediyorsun üstünü. Onu sevindiriyorsun. Böylece allah Teala da seni sevindirecek. allah Teala sevindirecek. Şimdi ee, bir hadis-i şerif zikrediliyor kitaplarda. Alışverişte kolaylık gösterenlere allah Teala merhamet eylesin. Duadır bu. Şimdi adamcağızın birisi vefat etmiş. Bu işte ticareti meşgul bakkal dükkanı falan varmış falan eskiden vardı veresiye defterleri. Evet. Veresiye defterleri. İşte mizanda eee tartılıyor ediliyor falan rüyada görmüş, Tartılıyor ediliyor. E, ama e, e, işte, sevapları onu kurtarmaya yetmiyor. Allah Teala onun yaptığı iyilikleri bildiği için meleklerine diyor ki yani kayıtlı değil onlarda. Peki diyor bir sorun bakalım diyor. Bunun başka bir ameli yok muymuş? Melekler diyorlar ki senin diyorlar başka bir amelin yok muydu? Vallahi diyor benim diyor veresiye defterim vardı diyor. Fakir muhtaç olanlar gelirdi. Fakir muhtaç olanlar gelirdi. Ben onların aldıklarını defteri yazmazdım. İsimlerini de yazmazdım. Niye diyorlar? Ben aniden ölürsem benden sonrakiler giderler onlara eziyet ederler, sıkıntı verirler. Onları zora sokarlar. Ben adlarını, sonatlarını yazmadığım gibi deftere ne kadar alışveriş yaptılarsa o parayı da yazmıyorum. Onlar getirirse ne kadar getirirse alır kasaya koydum. Melekler diyor ki ya Rabbi duydun kulunu. Böyle yaparmış dünyada. Allah Teala buyuruyor ki demek ki dünyadayken kendisi gibi muhtaç olan benim kullarıma yardım etmiş. E şimdi sıra bende buyuruyor. Onun ne kadar günahı var bu kadar. Sildim buyuruyor. E sevabı şu kadar, şu kadar da sevap verdim. Ne buyuruyor hadis-i şerifte alışverişte kolaylık gösterenlere Allah Teala merhamet eylesin. Allah Teala böyle merhamet eder. Tamam mı? Allah Teala'nın yardımı böyle olur. Yardımı böyle olur. Tamam? Fakat zenginden mal alırken buyuruyor kitaplarda aldanmak sevap değildir ve iyi de değildir. Malı zayi etmektir. Belki pazarlık edip ucuz almak lazımdır. İmam Hasan ve İmam Hüseyin, Hazreti Hasan Hazreti Hüseyin radıyallahu taala anhuma alışverişte çok pazarlık yaparlarmış. Ama yani bir şey verirken mesela bin dinar birden veriyorlar. Tamam mı? Ama bir dinar için pazarlık yapıyorlar. <laughs> bir gün demişler ya demişler siz peygamberimiz sorunlarısınız. Biz sizi biliyoruz, tanıyoruz. Ama demişler sizin demişler hani o hediye vermeniz, dağıtmanız karşısında biz böyle dudaklarımız çıkmıyor. Nasıl yapıyor bunu? İnsanlarınız bol. İnsanlarınız bol. Ama demişler yani üç kuruş şey alınca da demiş hani uzun uzun pazarlık yapıyorsunuz. E, niye böyle? E, deyince e, cevaben buyuruyorlar ki verdiklerimizi Allah rızası için veriyoruz. Ne kadar çok verse yine azdır. Fakat diyor alışverişte aldanmak aklın ve malın noksan olmasına alamettir. Ya. İslamiyeti çok iyi anlamışlar ve biliyorlar. Peki e, e, yani insanlara e, kolaylık göstermek. Efendim zenginleri dövecek miyiz? Yok değil ya. Onu da aynı şekilde kolaylık gösterecek. ama aldatmayacaksın, şey yapmayacaksın falan ama aldatmayacaksın. Yani fakire yaptığın ihsanı ona yapmayacaksın ama onu da kandırmayacaksın. Yani adama alışveriş yaptı geldi sen aynı şekilde e, kalp para verdin. Sahte para verdin mesela değil mi? Yani. Zengin nasıl ya kaldır. Bir şey oldu. Yapamazsın onu. Bunu gayrimüslimede de yapamazsın arkadaş. Eline böyle para geçtiyse götür bankaya vermen lazım onu. Başkasına zarar vermem uygun değil. Ya beni tokatladılar, başkası da aynı şekilde ne yaparsa yapsın demek o da yanlıştır buyuruluyor. Ee, Peygamber Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar ki, kıyamette bir kimse hesaba çekerek çok yine işlemiş, hiç iyilik yapmamış. Sen dünyada hiç iyilik yapmadı mı derler, hayır. Yalnız çırağıma derdim ki fakir olan borçları sıkıştırma. Ne zaman ellerine geçerse o zaman vermelerini söyle, istediklerini yine ver, boş çevirme derdim. Allah Teala da buyuracak ki ey kulum bugün sen fakir muhtaçsın. Sen dünyada benim kullarıma acıdığın gibi bugün biz de sana acırız. Buyurur ve onu affeder buyuruyor. Hadis-i şerifte zikrediliyor. Başka bir hadis-i şerifte bir Müslümana Allah rızası için ödünç veren kimseye her gün için sadaka sevap verilir. Fakirden alacağını çabuk istemeyene her gün için malın hepsini sadaka vermiş gibi sevap verilir. Ha şimdi diyeceksiniz ki, diyecekler ki mesela bizi izleyen ve dinleyenler ha iyi stüdyoda masanın başında böyle ahkam kesiyorsunuz. Siz, şey yapıyorsunuz. Tamam. Siz bizi, e, insanları tanımıyorsunuz. Ya biz de bu aynı şekilde e, ülkede yaşıyoruz. Bu insanların arasındayız. Tamam mı? Bu, bu insanların arasındayız. Yani sizin gördüğünüz biz de görüyoruz. Sizin çektiğiniz biz de çekiyoruz. Ama dinimizin emri bu. Adam yapmıyor diye kabahatı dine değil. Müslümanlara değil. O adam kabahatli. Onun kabahatini İslamiyet'i yükleme. Adam belki de aynı şekilde İslamiyet'le alakası yok. Mürtet olmuştur. Mürtet ne demek? Müslümanken dinden dönene mürtet denir. Yani kitaplı kafirden daha aşağıdır. Adidir ve cezası da cehennemde en alt tabakalarda olacaktır buyuruluyor. Bir de bir hadis-i şerif daha peygamberin buyuruyorlar. Sadaka verilen her dirhem için 10 sevap. Ödünç verilen her dirhem için ise 18 sevap verilir. Çünkü borç ihtiyacı olana verilir. Sadaka belki ihtiyacı olmana da olmayana da verilebilir. Dolayısıyla allah Teala muhtaç kullarına, gerçekten muhtaçsa, gerçekten muhtaçsa, bunlara hani göstere göstere de değil, her mesela ecdadımız hadis-i şerif var ya, sağ elin verdiğini sonra evet, Rencide dersin. etmeden. Rencide etmeden. Ee, yapmışlar. Oraya koyuyor gidiyor. Ne insanlarmış ya. İslamiyet'i nasıl aynı şekilde sindirmişler. Şimdi biz sadak arkadaşının kendisini çalıyoruz tamam mı? Bırak içindeki parayı da sadak arkadaşının kendisini çalıyoruz. Kasayı patlatıyoruz falan. Ee, şimdi e, rencide etmeden, hatta kitaplarda buyuruyor ki mesela zekat verirken bile sen bir tane farz var zekatın, kalbinde niyet ediyorsun. Onu ayırıyorsun. Zekat niyetiyle ayırıyorsun. Verirken hediyemdir diyorsun mesela. Rencide etmemiş oluyorsun. Rencide etmemiş oluyorsun. Netice itibariyle şey de e, verene el aziz, alan el zelil. Mealinde hadis Şerif de zikrettim kitaplarda var. Hakikaten şimdi veren netice itibariyle verme konumu itibariyle verme konumu itibariyle bir kendisinde apayrı bir hava hissediyor. Bunu da ancak İslamiyet'i çok iyi öğrenir ve sindirirse o da kendisini şöyle frenler. Ben emanetçiyim. Bu malı, gülkü parayı Rabbim rast getirdi. Bana ihsan etti. Ben de aynı şekilde Rabbimin razı olduğu beğendiği yerlere bunlara dağıtıyorum. Beni böyle bir yerde istihdam ettiği için Rabbime son şükürler olsun diye şükretmesi gerekir. Şükretmemiz gerekir. Öbür türlü eline fırsat geçti. Makam sahibisin, para sahibisin. Karşındakini ezmek Veyahut da onu hakir görmek, horlamak işte bir Müslüman'a yakışmaz. Onun için e, muhtaç olan, elbiseye muhtaçtır, yiyeceğe muhtaçtır, başka bir şeye muhtaçtır. Bazen de öyle durum olur ki Mustafa Bey, adam elinde bir adresi var bulamıyor mesela. ya bak, e, Oraya yeni gelmiş. O kadar e, insan hiç gelmediği bir yere yeni geldiği zaman böyle saf saf bakar durur. Ona yardım etmek, aradığı şeyi buluvermek, söyleyi vermek, yol gösterivermek ya onu ne kadar sevindirir. Ya da o da o konuda muhtaç işte. O da o konuda muhtaç. Ona da öylece yardım olur mu bu? Tabii yardım olur. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz böylece biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalın. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, Mümin beş çeşit şiddet arasındadır. Müslüman kardeşi onu çekemez, münafık ona buz eder, sevmez onu, kafir onun canına kasteder, kendi nefsi onunla uğraşır ve şeytan onu şaşırtmaya uğraşır. Eshab-ı kiram birbirleriyle devamlı tam bir muhabbet üzeredir. Eshab-ı kiramın birini dahi kötülemek, dini kötülemek olur. Eshab-ı kiram arasındaki fitnenin menşeyi, Osman radıyallahu anh'ın katli, Talha ve Zübeyir radıyallahu anhümden kısasın talep olunmasıdır. Zira Medine'den önce onlar çıkıp, kısasın yapılması için gelmişlerdir. Eshab-ı kiram arasında hilafet, rağbet edilen, ve istenilen değildi ki kin sebebi olsun. Eshab-ı kirama buz edip düşman olmaktan içtinap çok çekinmek lazımdır ki o buz hakikatte Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme buz olur ki onlara buz eden bana buz etmiş gibidir buyurmuşlardır. Eshab-ı kirama olan tazim ve hürmet aslında o hayrül beşere olmuş olur ve tazim göstermemek de böyledir. Onun eshabına hürmet göstermeyen Resulullah'a iman etmemiştir. Eshabtan Emir Kerramallahu ve Çeh ile muharebe edenler hata üzereydi. Hak tarafı emirdeydi. Fakat içtihat hatası olduğundan bir derece sevaba aildirler Eshab arasında taftili şeyhain Ebu Bekr ve Ömer radıyallahu anhümayı üstün tutmak ve muhabbeti hatenein, Osman ve Ali radıyallahu anhümaya muhabbet ehli sünnet alametidir. Eshab-ı kiramdan sonra eftal olan tabiin asrı sonra Tebe-i Tabi'in asrıdır. Hadisi i Şerif Cana cefâ kıl ya vefa Kahrında hoş, lütfunda hoş Cana cefâ kıl ya vefa Kahrında hoş, lütfunda hoş Ya dert gönder ya da Ya Hilatü, yahut kefen, hoştur bana senden gelen. Ya Hilatü, yahut kefen, ya taze gül, yahut diken. Kahrında hoş, lütfunda hoş. Ya taze Ya hücammalinden vefa gelse celalinden cefâ ya cemalinden vefa ikisin ben cana serfa karında hoşmuş kulna hoş iki Ger bağ ger bostan olan Gel bendü ger zindan olan Ger bağ ger bostan olan Ger bendü ger zindan olan Ger, ger, ola. ger, ger, ola. ger vaslu ger hicran ola. padişahı lem yezel Zatı ebed hayyi ezel Ey padişahı lem yezel Zatı ebed hayyi ezel Ey lütfu bol Anlatırsın zari zari Verirsin cenneti huri Anlatırsın zari zari Verirsin cenneti huri La. Allahü kullarına merhamet ederek peygamberler aleyhimü salavatü ve teslimat göndermiştir. Bunlarla kullarına doğru yolu, saadet ebediye yolunu göstermiş, kullarını kendine çağırmıştır. Rızasının, sevgisinin yeri olan cennete davet etmiştir. Böyle bir ihsan sahibinin davetini kabul etmeyen ne kadar zavallıdır onun nimetlerinden mahrum kalan ne kadar ahmaktır. Bu büyüklerin Allahü Teala'dan bildirdikleri haberlerin hepsi doğrudur. Hepsine iman etmek lazımdır. Akıl doğruyu iyiyi bulan bir alet ise de yalnız başına bulamaz, noksandır. Peygamberlerin aleyhimüsselavat ve teslimat gelmesiyle tamamlanmıştır kullara özür bahane kalmamıştır. Peygamberlerin birincisi Hazreti Adem'dir. Sonuncusu ise Hazreti Muhammed Resulullah'tır. Aleyhi ve aleyhimü salavat ve teslimat. Peygamberlerin aleyhimü salavat ve teslimat hepsine iman etmek lazımdır. Hepsini masum yani günahsız ve doğru sözlü bilmelidir. Bunlardan birine inanmamak, hepsine inanmamak demektir. Çünkü hepsi aynı imanı söylemiştir. Yani hepsinin dinlerinin aslı, temeli, yani iman edilecek şeyleri birdir. İsa aleyhisselam ölmedi. Yahudiler kendisini öldürmek istedikleri zaman Allahü Teala onu diri olarak göğe kaldırdı. Kıyamete yakın bir zamanda gökten Şam'a inecek ve Muhammed aleyhisselamın dinine tabi olacaktır. Evliyanın büyüğü, tasavvuf deryasının dalgıcı, Muhammed Bahaeddin-i Buhari hazretlerinin yetiştirdiği evliyanın büyüklerinden olan, Hace Muhammed Parisa hazretleri, Füsûl-i Sitte kitabında buyuruyor ki, İsa, alâ nebiyyina ve aleyhissalâtu vesselam gökten inip, İmam-ı Azam Ebu Hanife mezhebine uygun içtihad edecek. Onun helal dediğine helal diyecek, haram dediğine haram diyecektir. Kafirlerin ölümüne dair. Bir kafir, bir mürtet, İslamiyeti beğenmeyen, Kur'an-ı Kerim'e çöl kanunu diyen insanların en üstünü, en şereflisi, peygamberlerin efendisi Muhammed Aleyhisselam'a haşa deve çobanı diyecek kadar ilim ve ahlak yoksunu olan beşeriyete huzur saadet sağlayıcı ilim, ahlak, temizlik, sıhhat, adalet kaynağı, medeniyete ışık saçan İslamiyeti ruhsuz bir leş kutusu olan habis kafasıyla bağdaştıramayarak dinlere lüzum yoktur diyecek kadar aşağılaşan yularını nefsinin eline kaptırmış bir ahmak, öleceği zaman gözünden perde kaldırılır. Cennet kendisine gösterilir. Güzel bir melek ona, Ey kafir! Müslümanlara gerici, şehvetleri peşinde koşanlara, ahlak prensiplerini çiğneyenlere, aydın, ilerici diyen alçak. Yanlış yoldaydın. Hak olan İslam dinini beğenmezdin. Muhammed Aleyhisselam'ın Allahü Teala'dan getirdiği bilgilere inanan, saygı gösteren bu cennete gidecektir der. Cennetteki nimetleri görür. Cennet hurileri de iman edenler Allahü Teala'nın azabından kurtulurlar derler. Biraz sonra şeytan bir papaz şeklinde görünür. Ey filan oğlu filan o gelenler yalan söyledi. O gördüğün nimetler hep senin olacaktır der. Sonra cehennem gösterilir. Ateşten dağları, katırlar gibi akrepleri, çıyanları vardır. Hadis-i şeriflerde bildirilen azapları görür. Cehennemdeki zebani denilen azap melekleri ateşten çomakla vururlar. Ağızlarından alevler çıkar. Boyları minare gibi, dişleri öküz boynuzu gibidir. Gök gürültüsü gibi seslenirler. Kafir bunların sesinden titreyip yüzünü şeytana çevirir. Şeytan korkusundan dayanamayıp kaçar. Melekler yakalayıp şeytanı yere vururlar. Bu kafire gelip ey İslam düşmanı dünyada Resulullah'a sallallahu teala aleyhi ve sellem inanmadın. Şimdi de meleklere inanmadın mel'un şeytana yine aldandın derler. Boynuna ateşten zincirler takıp, ayaklarını başından aşırıp, sağ elini sol böğrüne, sol elini sağına sokup, arkadan çıkarırlar. Ayet-i Kerime bu hali haber vermektedir. Bağırır, dünyadaki yaltakçılarını çağırır. Zebaniler cevap verip, Ey kafir! Ey Müslümanlarla alay eden ahmak! Yalvarmak zamanı geçti. Artık iman kabul olmaz, dua kabul olmaz. Küfrünün cezasını çekmek zamanı geldi, derler. Dilini ensesinden çekerler, gözlerini çıkarırlar. Türlü türlü çok acı azaplar yaparak habis ruhunu alırlar, cehenneme atarlar. Allahü Teala Muhammed Aleyhisselam'ın dininde ve yüce peygamberin dinini doğru olarak bizlere ulaştıran ehli sünnet alimlerinin kitaplarında yazılı itikatte olarak can vermemizi nasip eylesin. Amin.